Değerli hastalarım ve sevgili takipçiler, ben Doktor Çağlar Sakin, ortodonti uzmanıyım. Sizlere bugün klinikte hastalarıma sıklıkla reçete ettiğim bazı besin desteklerinden bahsetmek istiyorum. Tabii bu besin destekleri ağız ve diş sağlığında, diş eti sağlığında önemlidir. Ancak diş fırçalamanın yerine geçmez hiçbir ilaç. Dişlerinizin çürümesini istemiyorsanız ya da diş etinizin iltihaplanarak kanamasını istemiyorsanız düzenli olarak diş fırçası ve diş macunuyla dişlerinizi fırçalamalı, mümkünse diş ipi yapmalı ve ağız gargaralarından kullanmalısınız. Bunları düzenli olarak yaptığınızda destekleyici olarak bazı besin desteklerinden faydalanabilirsiniz. Çünkü bazen dişlerimizi çok iyi fırçalasak da yeterli olmamaktadır. İşte böyle zamanlarda kullanabileceğiniz hem çocukların hem biz yetişkinlerin kullanabileceği bazı besin destekleri bulunmaktadır. Bunlardan yalnızca bir tanesinden bahsedeceğim bugün. İlerleyen videolarda daha farklı besin destek gruplarını da sizlere anlatacağım. Bugün size anlatmak istediğim besin desteği C vitamini çinko içeren şuruplar ve pastiller. Bunlardan bir tanesi Sambucol. Bu sadece C vitamini ve kara mürver içeriyor. Bunu bağışıklık sistemimizi destekleyici olarak kullanıyoruz. Diş eti kanamamızın da önüne geçilmesinde faydalı bir ürün. Çünkü diş eti kanaması sıklıkla bağışıklık sistemimizin mikroplarla, bakteri plağıyla yeterince savaşamamasından, etkili bir biçimde savaşamamasından da kaynaklanıyor. Az önce söylediğim gibi diş fırçasının, diş macununun, diş fırçalamanın yerine geçmez. Yani sadece bir şurup kullanarak diş eti iltihabından kurtulamayız. Ancak dişlerimizi fırçalamaya ek olarak bu tarz desteklerden faydalanarak hem çürüklerden hem de diş eti iltihabından korunmakta büyük yol alabiliriz, adım atabiliriz. İlki hani çocukların da kullanabileceği bir şurup, biz yetişkinler de kullanabiliriz. Bunda sadece C vitamini ve kara mürver var. Bir de bunların çinko eklenmiş versiyonları var. Yani hem C vitamini hem çinko hem de kara mürver içeren bir pastil. Bu da yine şurup. Bu şurubu hem çocuklar hem erişkinler kullanabiliyor. Prospektüsünde nasıl kullanılacağı yazıyor. Şurup mu pastil mi derseniz bazı araştırmalar pastillerin daha etkili olduğunu, daha bağırsaklardan geri emiliminin yüksek olduğunu Bu nedenle vücut için daha faydalı olduğunu gösteriyor. Her ikisi de etkilidir ancak pastil versiyonlarını tercih edebilirsiniz. Kullanımı daha kolay olabilir ve daha etkili olduğu bazı yayınlarda bulunmuştur. Bugün C vitamini, çinko ve karamürver içeren bazı besin desteklerinden bahsettim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Hem çocuklarınız için hem de kendiniz için bu ürünleri destekleyici olarak kullanabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olarak destek olmayı lütfen unutmayın. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.